Şimdi bizler halkevleri olarak sanat düşmanlarının üzerine yürüyoruz ve bugün Kültür ve Turizm Bakanlığı önünde hazırladığımız kısa bir doğaçlama oyun ile ülkemizde yürütülen sanat politikalarını hep birlikte eleştireceğiz. Arkadaşlar lütfen oyun esnasında cep telefonlarınızın sesini kapatın.
Vezirim.
Buyur.
Vezirim, ben tiyatro sanatçısı Kadriye Çağlar Yılmaz. Size bir maruzatım olacak. Hakkı Bey, Şinasi sahnelerini ihaleye vermişsiniz. Parsel parsel satıp yıkacak mısınız? E'si ne? Biz nerede oynayacağız? Bu insanlar nerede tiyatro seyredecek?
Ya biz bir sürü yeni yer yapıyoruz. Gidin oralara.
Ya var olan yer varken niye biz başka bir yere gidelim?
Kızım, oralar artık şehrin merkezinde. Oraların değeri yükseldi.
Tamam işte merkez, herkes gelebilir, ulaşabilir. Ne güzel.
Tamam tamam, buluruz.
Ben bir ülkenin şirket gibi yönetilmesinden yanayım. Eğer o ülke şirket gibi yönetilirse o ülke karını da bilir, zararını da bilir. O kadar.
Sevgili vezirim, ben İstanbul Beyoğlu sakinlerinden Gülşen Gül. Emek sinemamızı yıktınız. Beyoğlu'ndaki birçok sinemamızı kapattınız. Sinemaya gidebilmek için koskoca AVM'lere girmek zorunda mıyız?
Bak canım kardeşim, orası zaten çok eski bir yer. Biz yıkmasaydık zaten yıkılacaktı.
Sayın vezirim, yıkmak sizce çözüm müydü? Yenisini yapabilirdiniz.
Yapıyoruz, daha büyüğünü yapıyoruz.
Evet, koskocaman AVM'ler, içerisinde bütün dükkanları gezmeden sinemalara gidemiyoruz.
Canım, şehrin merkezindeki o güzelim alanları sanata heba mı edecektik ya? Yapıyoruz AVM'yi, koyuyoruz içine sinemayı. Git alışverişini de yap, sanatını da yap. Fena mı oldu ya?
Fena oldu vezirim, fena oldu. AVM'lerde sinemaları bir çiçek gibi, bir süs gibi koydunuz. İnsanlar gidemiyor, seyredemiyor. Fena.
Tamam tamam, hallederiz tamam.
Bu sanatçı müsveddeleri var ya, bunlar zaten her şeye karşıdırlar. Neymiş? Emek sineması yıkılacak. Sevsinler sizi ya. Siz isteseniz de istemeseniz de yıkılacak.
Vezirim, ben tiyatro sanatçısı Tutku Ulusal. TÜSAK yasasını konuşmaya geldi.
Yalnız yasaların konuşulacağı yer burası değil lütfen.
Yasaların konuşulacağı yer halktır. Halkla birlikte yapılmayan bütün yasalar padişahlığı artırır.
Nesi var ya TÜSAK yasası?
Nesi mi var? Tiyatro mezunu olmayan insanlar başımıza müdür olabilecekler. Biz o okulu onca yıl boşuna mı okuduk? Hem bizim gibi genç sanatçıların yolu tamamen kapanıyor.
Bak güzel kardeşim. Mesela ben İktisat Fakültesi mezunuyum. Öyle sanattan sepetten anlamam. Ama mesela çok istiyorsan güreşten anlarım. Güreşçiyi çok severim. Bir de ticareti severim. Para yoksa sanat da yok. Öyle Ağustos böceği gibi yatacağız. Devlet bize kaynak ayırsın. Yok öyle. Yap sanatını, yarat paranı. Her şeyi devletten beklemeyin ya.
Ama vezirim, sanat ticaret değildir. Sanatı sanatçılar yapıyorsa eğer sanatla ilgili kararları da sanatçılar alsın. Güreşçileri değil, sanatçıları atamalısınız.
Ya he he ya.
Bir takım kendini bilmezler tutuyorlar, bize sanat öğretiyorlar. Bize kanunlar öğretiyorlar.
Ya siz kimsiniz ya?
Sizin icazetinize, sizin aklınıza ihtiyacımız yok. O kadar.
Oo padişahım, padişahım. Hoş geldiniz. Buyurun.
Berhudar ol, berhudar ol.
Oturmaz mısınız? Buyurun.
Yok yok. Gelmişken bir kültür gezisi yapayım dedim.
Tabii.
Şu heykelleri bir gezelim bakalım.
Gezelim, gezelim.
Bu çok müstehcen. Olmaz. Bu neyin nesi? Kimin fesi ya? Bu da olmaz. Bu ne vandallık ya? Sayın bak. Kaldırın bu ucubeleri.
Özgür sanat engellenemez. Özgür sanat engellenemez.
Birazdan polisimiz destan yazacaktır.
Saldır aslanım. Saldır.
Sık! Sıksana lan! Sık lan gerizekalı!
Bunlar halk. Ben halka sıkamam.
Eğer sıkmazsan onlara sürerim seni pizzana.
Özgür sanat engellenemez. Özgür sanat engellenemez.
Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Evet, biliyorum ki bu oyun aslında anlatmak istediğimiz her şeyi çok net ve çok açık bir şekilde ifade ediyor. Ancak aynı zamanda sanata ucube diyen zihniyetin bir tiyatrodan çıkaracağı anlamlara da güvenemediğimiz için şimdi bir de basın açıklamamızı okuyacağız. Basın açıklamamızı okumak üzere arkadaşımı çağırıyorum.
Sizleri tanıyor, gericiliğinizin, talancı zihniyetinizin, yağmacı politikalarınızın üstüne üstüne yürüyoruz. Tüm sanatçılarımızı, sanatseverlerimizi 12 Nisan'da Kolej Meydanı'nda yapılacak olan mitingimize davet ediyoruz.
Yürü üstüne çık meydanlara, biat etme katil hırsıza.